Semihler iki yeni Ütopyalı adayını alıp restorana geçiyor.
Ya çok merak ediyordum burayı.
Burada bir yarış halindesin karşı tarafla. Diyorsun ki yani bir hata yapmayayım. Misal yani bir bakıyorsun yaşım 50. Bakıyorsun Tuncay benim ağzımı yaslamaya başladı. Misal olarak. Ne yapıyorsun? İçine atıyorsun. Ne oluyor? O birikiyor.
Evet.
Misal ben biri gitti dedim. Bak ben potada şeyde de söyledim. Kaldı Tuncay. Tuncay çıtır çıtır yiyeceğim. Davul zurna da çalacağım ben.
Barınaktaki gergin ortamdan uzaklaşmak isteyen Serkan ve arkadaşları camları takılan marangozhaneye iyice yerleşiyorlar. Buket, Zümrüt'le ilgilendiğini söyleyerek bir anlamda Türkan'a yeşil ışık yakıyor.
Bayağı şey bana artık yasaklandı çünkü çok içiyorum. Yani bayağı süt manyağı.
Sen o zaman sabah 7'de <laughs> neye doğru?
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten öğrenmek istiyorum.
Tamam.
Halbuki Abidin'in bütün şarkılarını biliyor.
Bavulunu valizini topla diye bir şarkısı var.
İlk albümden ha.
Değil mi, değil mi? Abidin Bey'in bavulunu valizini al da gidelim. Ben 11 yaşımda almışım adamın CD'sini ezbere biliyorum. Bir tane de şey var.
Ben de Tarık'ı almıştım.
Yarım kaldı bu sevda boşuna boşuna diye bir şarkısı var. Bir de ne var? Var daha. Bir de seni çok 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 seviyorum diye bir şarkısı var.
Ama bir şey söyleyeyim, bir tane çok güzel slow bir şarkısı var onun. Ne şarkısı? Aklıma gelmiyor şu anda.
İki satır mı?
Aynen. Arada bir.
Türkan, İnci'nin gidişinden sonra ellerine kına yakmaya hazırlanıyor.
Bugün ellerime kına yakıyorum.
Yakıyor musun?
Niçin?
Hadi bakalım. İnci gitti diye.
Ne için? İnci gitti diye. Tuncay da giderse davul zurna çalacağım, şu meydanda oynayacağım.
Sohbetin tam da üstüne kına siparişi geliyor Türkan'ın. Türkan sözünü tutuyor ve İnci'nin elenmesinin ardından kına yakıyor.
Avucumu hepsini yakacağım sevincimden.
Ay ciddi.
Evet. Böyle sevincimden. İnşallah gider de kurtuluruz Allah'ım. Ellerime kına yakacağım zaten.
Semih'in adını yazıyordum ama artık yazmayacağım, vazgeçtim.
And fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone, save tonight. And fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone.
Türkan ellerine kına yakarken Semih de Kurretülay'ın ayaklarına kına yakmayı teklif ediyor.
Gel hadi gel ayaklarına. Ayaklarına. Çizmişsin desen çizeyim.
Tamam şurasına çiz, üstüne çiz.
Abidin'in resmini çizeyim.
Ya hayır ya. <laughs> Yapacaksan güzelce yap.